Biz burada yaşıyoruz, birlikte oynuyoruz. Bak biz bize benziyoruz, dostluğumuz sonsuz.
Topsy, hey! Koşamazsın.
Biz her şey oluruz, hayal edelim yeter. Oyunlar oynuyoruz, eğlence hiç bitmez. Biz burada yaşıyoruz, bizimle oyna hadi. En iyi dostlar burada.
İşte biz.
İşte biz.
Topsy <laughs> Giyiniyoruz.
Ve Tim. Hadi.
<laughs> Kostüm partisi. Bugün Vinda'nın Şövalyeler ve Prensesler Partisi var. Biz şövalye kılığına gireceğiz. Baksana Tim, şövalye oldum. Aa! <laughs> Ya! Ha! <laughs>
Söylesene, Louise, Ray ve Andy'nin de şövalye olacağını biliyor musun?
Ya! Fark etmez, ben kızıl şövalyeyim. Ya!
Tim. Hadi gel Tim. Yeşil şövalye kostümün hazır.
Bir dakika anne.
Çabuk ol Tim.
Ah.
Bak, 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 bak.
Efendim? Tamam. Aa evet.
Hadi Tim, lütfen artık şövalye kostümünü dener misin?
Hayır, oyunumu bitirmek istiyorum.
Hayır merak etme. Evet, Tony'ye bakmak benim için bir zevk. Tamam, hoşça kal. Ah, haberler harika.
Ne oldu anne?
Tony Welch'in annesi doğum yapmak üzereymiş. Şimdi hastaneye gidiyor.
Ha, ne güzel.
<laughs> Bu yüzden Tony bize geliyor. Babası onu bırakacak.
Harika.
<laughs>
Tony ve Vinda'nın partisine gelecek mi anne?
Evet, hepiniz davetlisiniz. Yani hep beraber gidebiliriz.
Acaba Tony ne kılığına girecek?
Herhalde şövalyedir.
Tim oynarken ben de Tony geliyor mu diye baktım. Arabayı gördüm. İşte Tony. Tony geldi Tim. Ve üzerinde de oh, normal kıyafetler var.
Merhaba Tony, gel bakalım. Çok sağ ol, görüşürüz.
Merhaba Topsy, merhaba Tim.
Merhaba Tony.
Hoş geldin Tony.
Kostümün nerede?
Annemin bana kostüm dikecek vakti olmadı. Bu yüzden ben böyle gideceğim.
Güzel, ben de böyle gideceğim.
Ama sizden başka herkes kostüm giyecek.
Umrumda değil.
Benim de değil.
Siz bilirsiniz çocuklar ama birazdan partiye gitmek üzere çıkıyoruz.
Bizim kıyafet malzemelerimizden seçebilirsin Tony.
Hayır, teşekkür ederim. Benim gelecek seneki partim hayvan partisi olacak.
Hangi hayvan olacaksın?
At olacağım.
<laughs> Ben de at olacağım. Tıpkı bunun gibi.
Aa, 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 aa.
Dıgıdık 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 dıgıdık. Vinda'nın partisi için bir fikrim var. Yukarı gel.
Tamam.
Gel Tony. Hadi benimle gel. Nerede bunlar? Ha, ha. İşte burada. Sen bunu giyeceksin Tony.
Eşofman altı mı? Neden ki?
Vinda'nın partisinde at olacağız. Bir şövalye atı. Harika değil mi?
Ama bununla nasıl olacağız?
Şey... Ben iki bacağımı buna, sen de ona geçireceksin. Böylece bir, iki, üç, dört bacaklı olacağız.
Atın dört bacağı. Aa, anladım.
Ben atın ön bacakları olacağım. Sen de arka bacakları olabilirsin.
Çok eğlenceli.
Giy hadi Tony.
Tim! Ne yapıyorsunuz? Keşke Tony ile sen de Vinda'nın partisi için kostüm giyseydiniz. Olmaz mı?
Evet.
Tim, on dakikaya Vinda'nın partisi için çıkıyoruz.
Tamam anne. Atın başını buldum.
Süper.
Şu gözleri yapıştırır mısın? <laughs> Gidip bir kuyruk bulayım.
<laughs>
Harika. Hadi babamın uzun futbol çorabını kuyruk yapalım.
Ben atın kuyruğunu arkadan tutarım ha? Fıs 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 fıs.
Oğlanlara çıkıyoruz der misin?
Tim, Tony, gitme vakti.
Geliyoruz.
Hadi yürümeyi deneyelim. Hazır mısın?
Hazırım.
Sol, şimdi sağ, sol, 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 sağ, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol.
Sağ, sol, sağ, sol, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ. <laughs> Sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ.
Çabuk olun biraz. <gasps> O ne?
<laughs>
Anne bak. At olmuşsunuz.
Ah, Tim, Tony ne harika bir kostüm. Aşağı inmenize yardım edeyim, bekleyin. Çok dikkatli olmamız gerek.
Beraber yürümeye daha alışamadık.
Eminim.
Arka tarafta rahat mısın Tony?
Evet, rahatım. Ah, biraz yavaş ol.
Bana diktiğin yeşil şövalye kostümünü giymediğim için özür dilerim.
Ah, önemli değil. Bence at kostümünüz çok daha güzel. Başka zamanda şövalye olmak istersin.
Evet, olabilir.
<laughs> Şimdi durun da sizin bir fotoğrafınızı çekeyim. Ne dersiniz?
Evet.
Tamam, gelin bakalım. Ben telefonu alayım.
Böyle durun da annem sizi görebilsin.
Harika, çok güzel bir poz oluyor. Bu tarafa gelin. Tony arkaya. Çok güzel. İşte tamam.
Akıllı at.
<laughs> Hazır, bir, iki, üç, gülümseyin. Harika. Harika. Şimdi kim partiye gitmeye hazır?
Ben, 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 ben.
Ben, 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 ben.
<laughs>
Ben kızıl şövalyeyim ve bir atım var.
<laughs>
Bu arada en harika kostüm bizimki oldu. Öyle değil mi çocuklar?
Evet.
Gerçekten öyle. Aa, bir dakika bekleyin, bir mesaj geldi. Senin babandan geliyor Tony.
O zaman annem dedi ki...
Tony'nin erkek kardeşi olmuş çocuklar.
Tony'nin erkek kardeşi olmuş çocuklar.
Tony'nin erkek kardeşi olmuş çocuklar. Ve adı da Jack olacakmış.
Jack!
Jack.
Jack mi? Bu ismi severim. Yaşasın.
Bence sen harika bir abi olacaksın Tony.
Olacağım. Ben abi oldum.
<laughs> Vinda'nın partisine gelenlere Jack'ten bahsetsek mi?
Evet.
Hadi gidelim o zaman.
Yürü bakalım atım. İşte annem böyle dedi.
Böyle dedi.
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
Hafızanız güçlü müdür?
Bugün neler yaşadığımızı hatırlayabilir misiniz? Topsy ve Tim'in hafıza oyununa hoş geldiniz. Hadi oynayalım.
Bugün Tim ve Tony at kostümü giydi. Atın başı için ne kullandıklarını hatırlıyor musunuz?
Eski bir ayakkabı mı? Yoksa lastik çizme mi?
Cevap bulutun arkasında.
Bildiniz. Cevap lastik çizme.
İzleyin.
Hadi yürümeyi deneyelim. Hazır mısın?
Hazırım.
Sol. Şimdi sağ. Sol.
Sağ, sol, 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 sağ, sol,
Sol, sağ, sol, sağ, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ,
Çabuk olun biraz.
sağ.
O ne?
Oh!
Tebrik ederiz.
Çok eğlenceliydi.
Görüşürüz.
Günler boyu oynayabiliriz ve eğlence hiç bitmez. Hadi beraber oynayalım. En iyi arkadaşlar olalım.